Çizgi Roman İnceleme kanalındaki yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlı ve enerjiyim. Sebebi ise tahmin edebileceğiniz üzere sonunda Rozet Türkçe hikayesi çıktı. Gerçekten Rozet'in çıkmasını o kadar çok bekledim ki geçtiğimiz aylarda da Jedbang sitesinde ön siparişi açıldı ve bir an önce ön siparişimi yaptım, bekliyordum. 25 Mart günü geldiğinde kargolar dağıtıma başladı ve bugün de tam bir gün içinde kargo elime ulaştı. Gerçekten şu an açmadan elimde tutmak çok heyecanlı, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Sonunda geldi yani, kavuştum. Şu an Rozet benden sadece bir kargo poşeti uzaklığında. Evet, şimdi açılıma geçmeden biraz size bilgiler vereyim. Öncelikle Rozet'i hala almayan arkadaşlar için aşağı bir site bırakıyorum, Jedbang sitesi. Rozet'i anlamayan arkadaşlar için de şöyle açıklayayım. Şimdi Rozet hikayesi Batman ve Flash'ın DC Rebirth serisinin 21 ve 22. sayılarını içeriyor. Ve hani ana konusu Watchmen'in DC evrenine girişi ve bu yüzden bayağı önemli bir hikaye. Ve Türkçe basılacağını duyduğum anda da çok sevindim ve bayağı da bir heyecanlandım. Jedbang internet sitesinde de yanlış hatırlamıyorsam 25 Türk Lirasına normal kapak var. 35 Türk Lirasına da Rozet'in Jedbang özel varyantı var. İki kapak da çok hoş ve onun bir üstü de tam benim gibi koleksiyoncular için 75 Türk Lirasına Rozet özel edisyon var. Batman ve Flash kapağıyla. Öncelikle fiyat farkı sizi şaşırtmasın. Hepsi aynı hikaye. Hangisini alacağınız önemli ama koleksiyon yapıyorsanız eğer özel edisyon almanızı öneririm. Bu videoyu çekerken hala özel edisyonlar tükenmedi. O yüzden elinizi çabuk tutun, yakında tükenecektir. Herkes çok fazla soruyordu, hangi kapağını alacaksın özel edisyonun? Batman mi yoksa Flash mı? Bakalım ben hangisini seçmişim. Jedbang'den şu ana kadar bir sürü alışveriş yaptım. Ürünler yurt içi kargo ile gönderiliyor. Dediğim gibi bir ya da 1,5 iş günü içinde geldi. Çok acayip hızlıydı. Yani kargodan aşırı memnunum. Jedbang internet sitesinde 150 Türk Lirası üzeri alışverişlerinizde kargo bedava ve ben de bugün kargo fiyatı ödemedim. Aklınıza takılan bir başka soru ise Rozet özel edisyonun farkı ne? Hadi gelin hep beraber bakalım özel edisyonun farkı neymiş? Evet, gördüğünüz gibi ürünleriniz yurt içi kargo ambalajıyla gönderiliyor. Bayağı da kalın bir kargomuz var. Gayet sağlam gözüküyor bu arada. Şuradaki poşetleri hissedebiliyorum. Hani ürünler güzel kargolanmış. Jedbang onun hissiyatını güzel veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım açıyoruz. Rozet'e çok az kaldı. Evet, JBC bantlarını gördük. Kargomuzu sağ salim teslim aldık. Şöyle görüyorsunuz. Ve açalım bakalım. Şuradan açalım hadi. Çok dikkatli olacağım bu sefer. Patakütü açmak istemiyorum. Çünkü rozet yani ona bir şey olursa çok kötü olur. Bayağı da 2-3 katlı sarmışlar. O yüzden açmakta biraz zorlanıyorum. Hadi bakalım geliyor.
A few moments later.
Az kaldı arkadaşlar. Açacağız bugün.
Sizler nasılsınız bu arada? Sizi sorayım. İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Ben burada kargoyu açmaya çalışırken. Evet bakalım. Maşallah. Bugüne kadar aldığım en sağlam kargo sanırım. Öncelikle bakalım şurada neler varmış. Aa, burada güzel. Oo, İsimsiz Dünya 3 çıktı alışverişimin içinden. Bunu hiç beklemiyordum. Bir saniye, bunun hakkında birazdan konuşalım. İsimsiz Dünya 2 ve Yeni Dünya'nın... Oo, bir saniye, bunlar harika ya. Bunu ilk defa görüyorum. Wonder Woman Yeni Dünya Cilt 1'in küçük bir tanıtım fasikülü. İsimsiz Dünya 2 ve 3. Yok artık, çok şaşırdım. Harika ya. Ertan abiye çok teşekkür ediyorum buradan. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet. Yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Sonunda, sonunda. Şükürler olsun şu iki güzelliğe kavuştum. Arkadaşlar çok soruyordunuz. Hangi kapağı tercih edeceksin abi diye. Alın buyurun, ikisini de aldım. Yapacak bir şey yok çünkü özel edisyon acayip beklediğim bir şeydi. Ve hani JBC yayıncılık çok zor bir karar vermek zorunda bıraktı beni. Ben de maalesef bu kararı veremedim. Hani Batman'i mi seçsem, Flash'ı mı seçsem? Çünkü şöyle bir şey var. Batman'i tamam daha çok seviyorum Flash'tan ama Flash versiyonunda Batman'den biraz daha az basıldı. O yüzden ben de karar vermekte çok zorlandım ve ikisini de aldım. Şöyle görüyorsunuz Rozet özel edisyon yazısı vesaire. Çok güzel. Batman'in arkası Batman'le, Flash'ınki de Flash'lı. Çok güzel. Şurada birkaç tane daha şey var. Tabi Rozet'ten sonra bu biraz boş geliyor olabilir ama bunu da okumamız lazım. Batman DC Rebirth Cilt 3 Ben Bane. Bunu da çok istiyordum. Bunu da ana kapak tercih ettim. Şahsen varyant kapağı pek fazla beğenemedim. Çünkü Cilt 3'ün konusu Bane olduğu için, yani hikayede Bane olduğu için ana kapakta da Bane vardı. Ve hani ben Bane'li ana kapağı tercih ettim. Bunu 32,5 Türk lirasına satın aldım. Burada da JBC yayıncılık zaten her alışverişte ayraçlarla konuşturuyor. Bu bende yoktu. Bunun gelmesi çok güzel olmuş. Bu da bende yoktu. Bu Jim Lee'nin Batman'i çok güzel. Deadpool da yoktu. Çok güzel. Bu da yoktu. Ve bu da yoktu. Ayraç koleksiyonumda bayağı bir güzelleşiyor gerçekten Jedbang sayesinde. Evet, özel edisyonlara gelelim, atlamayalım. Özel edisyonlar şöyle bir poşetle geliyor. Yani poşet var dışında, merak etmeyin. Bunu nasıl açsam bilmiyorum ama hani şuradan minik bir makas darbesiyle açabilirim diye düşünüyorum. Aynen. Bu konuda çok dikkatli olun arkadaşlar. Aman diyeyim. Aman diyeyim yani, sakın zarar vermeyin. Sakın.
Bakalım özel edisyon dendiği kadar var mıymış? Boyunun ölçüsünü alalım bakalım. Of, harika. Abi kitabın dokusu harika. Kitap hardcover ama bildiğiniz hardcoverlar gibi değil. Hafif yumuşak böyle. Çok güzel olmuş baskı kalitesi. Gerçekten 75 Türk Lirası'nın sonuna kadar hak ediyor. Şimdi şu rozete bakalım nasıl oluyormuş. Evet, şurada rozeti görüyoruz. Çıkaralım bakalım. Efsane. Efsane. Çok güzel. Çok güzel. Şurada da bunu görüyorsunuz. Yani çıkarmanız hiç sorun değil sizin için. Şöyle alıp takabiliyorsunuz. Abi harika olmuş ya. İşte JBC yayıncılığın farkını görüyorsunuz. Gerçekten muhteşem. Tabii içinden sahneleri göstermeyeceğim çünkü bayağı bir spoiler var. Yani kapağın dokusu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Eğer daha önce bir hardcover'ınız olduysa kapak sert ama bundaki hardcover kalitesi çok fazla iyi. Böyle hafif yumuşak bir kapak var gerçekten. Şöyle bayağı bayağı iyi olmuş. Rozet de şöyle bayağı güzel. Hatta bu şey sanırım metal eşyalara yapıştırabiliyorsunuz. Hatta bakın makasa falan da yapışıyor. <laughs> Görmek isteyenler için hemen canlı bir uygulamasını yapalım. Şimdi isterseniz Batman'li olanı da açalım. Şöyle rozeti takıp çıkarabiliyorsunuz. Bu özellik zaten Türkiye'de ilk ve JBC yayıncılık tarafından yapıldı. Gerçekten muazzam. Evet, Batman'liye gelelim bakalım. Bunu açmak biraz daha zor. Yani okey, güzel korunmuş ama hani bir şey olmasına çok izin vermemek lazım. Tamam, bunu da açtık bir şekilde. Hemen şöyle ambalajından çıkaralım. Siz de dikkat edin. Ben heyecanlıyım biraz, kusura bakmayın. Allah, elim ayağım titriyor ya. Rozet görünce böyle oluyorum. Evet, Batman kapağını da merak edenler için. Doku kalitesi aynı. Bunda da böyle hafif yumuşak bir baskı var. Ve çok çok güzel hissettiriyor. Rozet özel edisyon yazıyor. Bakalım bunun rozeti nasılmış. Aynı şekilde takıp çıkarabiliyorsunuz. Arkasında orijinalde olan rozet var. Bakın bu da aynı şekilde metal eşyalara yapışabiliyor. Sanırım bu rozet olayı zaten şu ana kadar çizgi roman açısından Türkiye'de yapılmış en iyi olay yani. Hani şunu ayarlamaları falan bir kapakta yapılması gerçekten çok zor. Aa, ve hatta bu çok daha güzelmiş. Bakın şu an yeni keşfediyorum. Şunu koyarsanız hani makaslara falan yapışıyor. Şunu çıkarırsanız çok da kolay çıkıyor. Burada gerçek rozet yapabiliyorsunuz hani yakanıza asmanız için. Bunu yeni öğrendim, harbiden güzel olmuş. Yani adamlar <laughs> düşünmüş diyorsunuz. Güzel, şu rozetini de yerine koyalım. Şunları da atlamayalım. Alışverişimin yanında İsimsiz Dünya 2 ve 3 de gönderildi.
Gerçekten Ertan abiye çok teşekkür ediyorum gerçekten. Jedbang'e de çok teşekkür ederim. Alışverişim daha da güzelleşti. Yani İsimsiz Dünya'yı almak istiyordum. Bu arada hani İsimsiz Dünya 3'ün kapağını gördüğümde inanamadım. Çünkü acayip profesyonel olmuş. Hani çizgi roman fanzini ekibini de çok tebrik ediyorum gerçekten. Burada kimin ne işler yaptığını görebilirsiniz. Başarılı bir ekip var bu hikayenin arkasında. Burada da Yapı Kredi Yayını'nın küçük bir fasikülü var. Çok tatlış gerçekten. Vay be Rozet. Sonunda kavuştum gerçekten. Bana sorarsanız hangi kapak güzel? Yani kapak güzelliği açıkçası Flash'ın daha iyi. Neden diyeceksiniz? Şu elektrikler hani ayrı bir güzel yapmış. Ama hani bana sorarsanız siz hangisini tercih ederdiniz diye ben tek bir şansım olsa Batman alırdım. Ama yani şu ikisinin bir uyumuna bakar mısınız ya? Ne güzel kardeş kardeş duracaklar. Batman Cilt 3'ü de şöyle alalım, kıskanmasın şimdi. Onu da görüyorsunuz. Bunu da almanızı öneririm. JBC Yayıncılığın bastığı yeni DC Rebirth'lerden bir tanesi. Fiyatların bir üstünden geçeyim. 32,5 Türk Lirası, 75 lira, 75 lira toplamda 182,5 Türk Lirası ödedim. Gayet makul. Arkadaşlar bunun yapım maliyeti az değil. Ve Türkiye'deki yapım maliyetlerini biliyorsanız zaten sıkıntı yoktur. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu özel edisyon sadece koleksiyonerler için bir opsiyon. Hani gidip 25 liralık kitabı da alabilirsiniz. Hiç önemli değil. Sonuçta hepimiz aynı hikayeyi okuyacağız. Ama sergilemek açısından ben özel edisyonu çok fazla beğendim gerçekten. Ayraçlara şöyle son bir kez daha göstereyim. Siz de alışveriş yapıp bu güzel ayraçlara sahip olabilirsiniz. Evet, böylece bir alışverişin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım ki video beklediğiniz gibi olmuştur. Bence çok güzel oldu. Gerçekten içime sindi ve kanaldaki şu ana kadarki en iyi alışveriş videosu olduğunu iddia ediyorum. Eğer bu alışveriş videosundan daha güzel bir alışveriş videosu ileride gelecekse de o da Jedbang tarafından gelir gene. Eğer rozeti siz de aldıysanız hangi halde aldığınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve ayrıca hangi kapak sizce daha güzel onu da söyleyebilirsiniz. Şöyle bir uzaktan da bakın hani görünüşüne, eğer karar veremeyenler için. Şöyle mis gibi gerçekten şu güzelliklere bakar mısınız ya? İkisi de yanımda, canlarım benim ya, canlarım gerçekten çok harikalar. Flash bu arada uzaktan hani bayağı bir güzel gözüküyor. Şu efektler falan çok güzel. Ama Batman Reis'i de sallamamak lazım. Her neyse, benden bu videoluk bu kadar da. Umarım beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki alışverişte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.